Videoyla hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle kız kardeşim Cere ile yapı kapışmasında onu yeneceğim.
Merhaba, nasılsınız?
Eğer biraz lag varsa özür dileriz. Ve hemen videoya geçelim. Cene, ne yapalım?
Evet, yapalım.
Tamam o zaman, haydi. Haydi herkes
Ben burada, sen burada.
Tamam. O zaman herkes kendi yerine geçsin. Ama ilk önce size bir şey göstermek istiyorum. Mesela Netherite seti aldınız. Öyle başarım gelmiyor. Gelmiyordu. Ama ben bir mod indirdim. O yüzden geliyor. Bakın giyeyim. Başarım geldi.
Evet.
Şu zırhları bırakayım. Hatta bakın, elmas kaskla oluyordu. Bakın oldu. Heh, tamam.
Hadi.
Haydi başlayalım o zaman.
Evet.
Çok başarımlar var. Onu anlatamayacağım size. Arkadaşlar, şimdi Cere beni duymuyor. Şimdi Cere beni duymuyor çünkü sesimi kapattım. Evet, şimdi ben ona görünmez olarak gideceğim. Ondan kopya çekeceğim. Ama şimdi değil, bir şeyler yaptığımda. Haydi şimdi. Benim evim şöyle olacak. Neden olsun? Hatta bakın, elitra giydim. Geldi buraya. Buraya geldi başarım.
No.
Evet, şimdi başlıyorum. İlk önce ben kendi evimi odunla yapacağım. Bu bloktan ve beyaz bloktan.
Ben başladım.
Arkadaşlar, sesimi açtım. Hiç kimseye söylemeyin, aramızda kalacak. Burada büyüler var. Başka ne alayım?
İlk önce evimin bir altını beyaz böyle olacak. O yüzden şimdi başlıyor. Cere sen başladın mı?
Evet, başladım.
Evimiz büyük olacak ve iki katlı olacak. Bir.
2.
Evet, iki. Bir, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Bloğu da bundan yapmayacağım. Şu hangisinden, bu ve beyazından öyle yapacağım. Şimdi bunu böyle koyduk. Evet ve şimdi devam ediyorum. Buradan 15 blok yaptığım gibi buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bloğu böyle. Ve böyle şimdi 1, 2, 3, 4, 5.
Düştüm.
Cene niye konuşmuyorsun?
Neden?
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, alo, 12, 13, 14, 15. Bu lan ne bu? Bu. Bundan koyacağız. Arkadaşlar video 15 dakika 30 dakika ama ben 15 dakika 15 dakika yapacağım. Çünkü YouTube bana o kadar bu sürede daha fazla veremiyor. O yüzden size aynı günde gelecek. Evet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14. Bir de 15 beyaz. Şimdi de 12 blok yukarı. 1, hayır bu değil. Bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12. 12. Blok bu olacak. Şimdi bir ilk direğimizi yaptık. Cene, sende durumlar nasıl?
Çok güzel.
Arkadaşlar, şimdi beni duymuyor. Şimdi ona görünmez olarak gideceğim. Yorumlarda söylemeyin, Cene yorumları okuyor. Şimdi boşalt bir tanesini. Lan hayır, başarım geldi. Şimdi görünmez olup oraya gideceğim. Kaç dakika? Cene, sende durumlar nasıl?
Çok iyi.
Emin misin bak?
Evet, emin.
Arkadaşlar, patlatmak istedim ama küçük olduğu için patlatmıyor. Buradan böyle bir şey yapayım.
Böyle. Bu
Sen niye görünmez oldun? Görünmezlik mi geldi sana?
Evet.
O zaman süt iç, geçer. Arkadaşlar, yanlışlıkla ona görünmezlik attım. Şimdi yakalanırız. Hemen yerime gideyim. Sütü içeyim. İçtim, gitti. Tamam. Süt iç Cene. Cene bak, kenardan atıyorum sütü, içersin sen. Tamam mı? Attım. İç. Bakma bana. İçti. Tamam. Görünmezlik gitti. Şimdi ise yazmama gerek yok. Sadece böyle 34 tane alıp yaparım kendim. Heh, tamam. Şimdi ise bu bir. Evet, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Altını da getireyim şöyle.
Böyle böyle beyaz. Bu odunu da bundan yapacağız. Evet. Evimiz bir tık kötü oluyor ama bir şey olmaz. Bir. Evet, devam ediyoruz böyle. Lan yanlış yaptım. Burası beyaz olacaktı. Size uzatmayacağım. Evin kenarlarını yaptıktan sonra siz görürsünüz. Evet arkadaşlar, evimin üst bitirdim. Sadece kapı kaldı ve birkaç şey kaldı. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14. 1, 2, 3, 4, 5. Dur bir saniye. 6, 7, 8, 9, 8 burası. Evet ve burası kapı olacak. Şimdi kapıyı ne yapayım mesela? Evet arkadaşlar, şimdi kapıyı seçtiğime göre koyabilirim. Kapımın rengi tabii ki de bir tanesi beyaz, bir tanesi de böyle. <laughs> Çok garip oldu ama başka hiç bulamadım. Aynı renge uyan, aynı renklere uyan kapılar. Kapatayım kapıları.
Evet. Şimdi artık kırıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben her yeri halı yaptım ama eğer kırarsanız toprak görürsünüz. O zaman kapatalım. Şimdi Cene beni duymuyor. Görünmez olup gideceğiz tabii ki de. Görünmezliği aldım. Ve şöyle atalım da görünmez olduk. Cene nasıl gidiyor?
İyi.
Kapılar açık mı?
Evet, açık.
Arkadaşlar beni duymuyor burayla. Çok iyi. Kafasına gözle atlamak isterdim ama game mode'da. Kaç şöyle alırdım gözü, vururdum böyle. Ama game mode'da. Şimdi bir şey yapacağım görmeden beni.
Ne oluyor?
Bilmiyorum ben. Ben bir şey bilmiyorum. Arkadaşlar çene çok iyi yapmış. Şimdi hemen arkadaşlar birinci videomuz bu kadar da ikinci bölüm aynı günde gelecek. Ama gece gelir. O yüzden görüşürüz.